Herkese merhabalar dostlar. Artık o beklenen an geldi. Kar geliyor ve soğuklar geliyor. Hatta uzun süreli soğuklarla karşı karşıya kalabiliriz. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Yılın ilk kar yağışı İstanbul ve çevresine geliyor. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi İstanbul'da Marmara bölgesinde sezonun ilk kar yağışı olacak. iki bin yirmi beş yılının ilk kar yağışı olacak ve beş ve altı Şubat tarihlerinde bekleniyor. Bu kar yağışı yedi Şubat sabah saatine kadar da aralıklarla devam edecek. Deniz etkisi kar sağanakları şeklinde olacak. E, yer yer kuvvetli, zaman zaman kuvvetli olabilir ama orta kuvvette, zaman zaman kuvvetli şekilde kar yağışı olacak. Havada kar bekleniyor sahillerde ama şehrin yükseklerinde, İstanbul ve Marmara'nın yükseklerinde iki yüz elli metrenin üzerinde örtü olabilir. Bu detayı da sizinle paylaşalım. Öte yandan hemen rotamızı doğuya çevirelim. Çünkü Doğu Anadolu dolaylarında ve aynı zamanda İç Anadolu'nun doğusunda yoğun kar yağışları bekleniyor. dört Şubat itibariyle yarın yani Çorum Tokat dolaylarında yağış, kar yağışı var demiştik. Öte yandan beş Şubat'ta Kayseri'de, Sivas'ta yoğun kar yağışları bekleniyor. Aynı zamanda Erzincan, Bingöl, Malatya dolaylarını da ekleyebiliriz. Bu kar yağışları hayatı olumsuz yönde etkileyebilir ve son verilere göre de örtü var. Konya'da aynı şekilde örtüden nasibini alacak. Göller yöresinde de örtü beklentisi mevcut. Yani kar, Göller yöresinden tutun da İç Anadolu'nun doğusuna, Karadeniz'in iç kesimlerine kadar etkili olacak. Tabii Karadeniz'in iç kesimlerinden ibaret değil. Öte yandan sahillerinde de kar yağışı bekleniyor. Yani e, Samsun'a kadar olan hatta, hatta Giresun'a kadar olan hatta şu anki verilere göre kar ihtimali ön planda. Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de ya da Giresun'da sulu kar şeklinde olabilir ama Samsun'dan tutun da Kırklareli sahiline kadar olan hatta yağışlar beş ve altı Şubat'ta kar şeklinde olacak ve özlenen kar yağışı gelecek. Öte yandan Batı Karadeniz olaylarında gök gürültülü kar yağışları beş ve altı Şubat'ta özellikle çarşambayı perşembeye bağlayan gece görülebilir. Bunun da detayını sizlerle paylaşalım. Ve dostlar C C V var, yani stratosfer ısınması yaşanacak on on bir Şubat tarihlerinde. Bu durumda ülkemize kutup bölünmesiyle birlikte kutup girdabını adeta Avrupa kıtasına, ülkemize doğru ilerletiyor ve bu da soğuklara kapı açıyor. Umarım e, bu sinyallerden fazlasıyla nasibimizi alırız. Eğer bu şekilde gelirse gerçekten size şunu söyleyeyim. Şubat dop dolu olur. Zaten biz bu soğuktan sonra bir Afrika atağı yemeyeceğiz. Onu net bir şekilde ifade edebilirim. Artık o sıcak havalar geride kaldı. yirmi derecenin üstü, on beş derecenin üstü geride kaldı. Önümüzdeki süreçte bizleri soğuk ve dondurucu bir hava bekliyor. Yani Anadolu'da eksi onlu dereceler önümüzdeki süreçte görülebilir. Buz gibi bir atmosfer bizlerle birlikte olacak. Evet, kışı yaşamaya artık başlıyoruz. Tadını çıkartmakta fayda var. Hoş, e, bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.